Bir profesör felsefe dersinde sınıfa geldi. Önündeki masada kocaman bir kavanoz, golf topları ve birkaç kutu vardı. Ders başladığında çok büyük ve boş olan kavanozu önüne aldı ve onu golf topları ile doldurmaya başladı. Kavanozu ağzına kadar doldurduktan sonra öğrencilere kavanozun dolu olup olmadığını sordu. Öğrenciler kavanozun dolu olduğunu söylediler. Profesör biraz sonra bir kutudan çıkardığı çakıl taşlarını kavanoza boşalttı. Çakıl taşları boşluklara tam otursun diye kavanozu birkaç kez de sarstı. Çakıl taşları golf topları arasında kalan boşlukları tamamen kaplamıştı. Profesör öğrencilere kavanozun dolu olup olmadığını tekrar sordu. Öğrenciler kavanozun dolu olduğunu söylediler. Profesör bu kez de bir kutudan ince kum çıkarttı ve onları kavanozun içine döktü. Yine kumun tüm boşlukları doldurması için kavanozu iyice salladı. Kavanozun dolu olup olmadığını sınıfa bir kez daha sordu. Öğrenciler oy birliğiyle evet diye cevap verdiler. Profesör bu kez masanın altından çıkarttığı iki kadeh şarabı kavanoza doluncaya kadar boşalttı. Kavanozu ilave bir şarap alamayacak kadar doldurdu. Öğrenciler gülmeye başladılar. Öğrencilerin gülüşmeleri azalmaya başlarken profesör, "Size bu kavanozun sizin hayatınızı temsil ettiğini söylemek istiyorum," dedi ve şöyle devam etti. Golf topları hayatınızdaki en önemli olan şeyleri, yani ailenizi, çocuklarınızı, sağlığınızı, dostlarınızı ve tutkularınızı temsil ediyor. Hayatta diğer her şeyi kaybetseniz de onlar hayatınızın dolu olmasını sağlar. Çakıl taşları ikinci derecede önemli olan işinizi, evinizi ve sahip olduğunuz malları temsil ediyor. Ve kum ise hayatınızdaki küçük ve önemsiz şeyleri temsil ediyor. Ve ilave etti. Eğer kavanozun içini öncelikle kum ile doldurursanız orada çakıl ve golf toplarına yer bulamazsınız. Aynı şey hayatınız için de geçerlidir. Tüm enerjinizi ve zamanınızı küçük şeyler için harcarsanız sizin için çok daha önemli olan şeylerle ilgilenemezsiniz. Mutluluğunuz için önemli olan konulara dikkat edin. Öncelikle sizin için çok daha önemli olan şeylere, yani golf topları ile ilgilenin. Önceliklerinizi belirleyin. Geriye kalan sadece ince kumdur. Öğrencilerden biri elini kaldırdı ve bu olayda şarabın neyi temsil ettiğini sordu. Profesör gülümsedi ve "Bu soruyu sorduğun için teşekkür ederim," dedi ve devam etti. Şarap şu anlama geliyor. Hayatta ne kadar dolu olursanız olun, dostlarınızla arada bir bir araya gelmeye her zaman yer vardır.